Merhaba.
Arkadaşlar da burada bakalım şimdi.
Evet, bugün şey oynuyoruz. Bunlar adı neydi onun? Ay.
Typing Food.
Hiking koymuş adı.
Evet arkadaşlar ben sordum arkadaşlar bana.
Adını o koymuş. Bence bir dakika ilk baştan başlayalım. Böyle karakter yapabiliyoruz bu arada bu oyunda. Ee, reklam değildir. Bakayım. Bence bu tacı tak, bu çantası güzel. Aa, mavi yapalım mı?
Evet arkadaşlar var bakarak.
Şimdi mavi, her şey mavi olsun. Oo, çok yakıştı.
Tamam. Bu, bu pantolonu.
Pantolonu da mavi yapalım. Aa, mavi bir şey yok mu? Altta. Ya paramız yokmuş. O zaman bu rengarenk olanı takak. Aa, bunu değil sakın. Bence güzel oldu. Sizce arkadaşlar?
Arkadaşlar ben de ben diyorum çok güzel bakın böyle bakıyor arkadaşlar bana.
Bu Aa, reklam girdi. Arkadaşlar reklam girdi. Siz reklam girmemiş gibi yapın. Çünkü reklam çok kötü bir şey.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok seviyorum aslında.
Deneyelim bir deneyelim.
Arkadaşlar bakalım ben böyle zaman.
Deneyelim.
Şu kadar değil.
Koyalım.
Arkadaşlar ben adını bir kuruyorum.
Melis koyuyormuş adını.
Arkadaşlar ben de hmm.
Adını ne koyuyorsun?
Şey, aa,
Ne koyuyordun adını sen?
ne Elif.
Elis. Aa, adıma benziyor. Benim adıma.
Evet.
Melis, Elis.
Arkadaşlar benim adım ay arkadaşlar ben bunu beğenmedim ya.
Ya of ya, çok kötü. Ya niye böyle oldu ya?
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu kız burada olduğu için böyle demiştim arkadaşlar.
Ya reklam izleyeceğiz. Ee, reklam izlemek istemiyorum.
Ben arkadaşlar şimdi oldum. Hadi. Böyle bu. Çok up.
Hmm. Bak şuralarda geliyor ama.
Hmm, yok söylüyorsun.
Bak bundan silebiliyoruz böyle. Bak, bak böyle silebiliyoruz.
Ay arkadaşlar durayım şişiyordum size.
Dur vardır ondan. Direkt ben sileyim. Eee, ama ne yapayım ya? Ben göstermek için yaptım. Neyse yapalım. Ay, ay.
Ne söylüyorsun?
Şu, şu, bir dakika. Aa bak burada büyütebiliyoruz.
Ben yetişeceğim arkadaşlar.
Ha, niye olmuyor? Dur ha. Bak böyle bir dakika. Bak böyle.
Bir şey oldu.
Absürt. Yerine geçecek.
Tamam.
Şöyle bunları da açalım. Aha YouTube baba çok güzel. Aa, dur sadece bir elini mi boyadık?
Dur, başka bir şeyimiz var. Bu ne? Aa, kına yaptık. Kına bize.
Arkadaşlar tamam.
Bence bu çok iyi.
Ben şöyle atlıyorum.
Aa, düzelmiş. Maalesef. Ama hepsini boyamadık. Bak bunu da boyamadık. Hepsini boyayacağız.
Tamam. Hmm.
Ya yine reklam istemeyecek o. Atladım ya.
Arkadaşlar taşımadan bakacağız.
Tamam. Şimdi e, şimdi diğerine geçelim. Aa bak şurada var.
Tamam. Hadi arkadaşlar taşımadan bakalım.
Tamam.
Bu oldu arkadaşlar.
Şimdi bunda.
Arkadaşlar siyah bir kalp birazcıktı.
Aa pembe siyah renk.
Tamam. Şöyle arkadaşlar. Bu
Oha rengarenk mi yapalım?
biraz yedini arak.
Bu da beyaz. Şimdi bir dakika. Bir dakika şuraya bir şey gördüm ben. Aa biz yapmamıştık.
Wow.
Çok iyi. Bir dakika rengini seçebiliyoruz mu?
Çekebiliriz.
Bu ne? Aa bak sticker koyabiliyoruz.
Arkadaşlar bu bitti şimdi öbür sıkıntı olmak istiyorum.
Diğer kısmı koyacağız.
Bak şimdi koyacak sıkıntı.
Bak niye olmuyor? Bak böyle.
Arkadaşlar ben de şunu koyuyorum.
Bu da sticker koyma.
Bunu da şöyle kaptı sıkıntı. Şöyle kaptı.
Aa çok tatlı oldu.
Tamam.
Şimdi şuna yapalım. Dur bir dakika ben şey peki.
Ben daha sonra bakmak istiyorum. Onu bakmadık.
Ben yapmamışım. Ben yapmıştım.
Ben bakmadık.
Evet o zaman yaparım arkadaşlar.
Bak. Bu da bir yak olsun hani çok.
Bu arada adını unuttuk ama on abone, on like gelirse adını söyleyeceğiz oyunun adını.
Evet arkadaşlar.
Çok zor da bulunuyor bu oyun. Ben hiç görmedim. Mesela ben Play Store'dan indirmedim. Ben bir Halime'de gördüm.
Evet arkadaşlar.
Aa çok güzel siyah siyah.
Evet. Hmm.
Şimdi bu. Aa niye olmuyor?
Bak bak. Ah.
Ha sen şey yapmamış. Bak bundan böyle.
Tamam. Şöyle bunu.
Aa çok tatlı oldu.
Hmm.
Bu da çok çok.
Şunda. Hangisini seçeceğim? Beyaz mı?
Evet. Kötü yapabilirsin.
Ya beyaz yok. Aa, o zaman bu yapalım. Çok güzel oldu. Şuradaki kıza da açalım. Ne diyor? Koyacağım mı diyor. Hayır diyelim. Yine reklam.
Aa, arkadaşlar merhabalar.
Bitti patlamada.
Dede ucuk.
Neyse, neyse Halime sen e, buradaki böyle şeyleri göster, her yeri göster. Arkadaşlarımız görsün. Sonra böyle oyunları falan da göster Halime.
Bakın böyle oyunlarımız.
Her şeyi tanı, sonra videoyu kapatalım.
Tamam arkadaşlar, böyle oyunumuz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Dur oyunları da gösterelim. Bakın arkadaşlar, e, Halime oynamayı bilmiyor ama bu oyunu çok az şeyi var. Ben çok iyi oynuyorum. Hatta Halime bana verirse oynayabilirim.
Evet arkadaşlar, oynayabilirim ablam.
Ama neyse, sonra belki oynayabiliriz arkadaşlar. Oynanışını gösteririz.
Hı hı.
Neyse bizim videomuz bu kadardı. Eğer bu oyunun adını istiyorsanız on like atıp bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Hadi öptüm öptüm, bay bay.